Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kısa videosuna daha hoş geldiniz. Bugün konumuz muhabbet kuşu üretim kafesi nasıl olmalıdır? Bu arada kanala abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Üretim kafeslerimiz arkadaşlar tek tünek. Şöyle. Tek tünek. Bir çift kuş. Akıllı yemlik, suluk, gaga taşı, kalamar kemiğini verdim. Kalamar kemiğini toz buz etmişler arkadaşlar. Parça parça kalamar kemiği veriyorum. Bir tek seferde hepsini vermiyorum. Şu şekilde. Bir de mama kabı olur. Normalde kullandığım mama kapları da şu şekilde göstereyim. Bunlara bugün kapakta verdik. Bundan korkuyorlar. Daha yeni geldi bu kuşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Üretim kafeslerimiz gördüğünüz gibi 40'lık. Bu 45'lik olur, 60'lık olur. Böyle üretim kafeslerinde yapabilirsiniz. Ama muhabbet kuşu için 60'lık biraz büyük geliyor. Şov muhabbet kuşları için onu önerebilirim. Böyle yerli takımlarımız için bu şekilde üretim kafesi de yapabilirsiniz. İyi günler dilerim. Tekrardan abone olup like atmayı unutmayın.